Bugün altı Ağustos Çarşamba, sizler için özenle hazırladığımız, piyasalara günaydın dediğimiz günlük programımız dokuz elli dokuza hoş geldiniz. Bu program, Colendi Menkul Değerler Araştırma Biriminin günlük bülteni temel alınarak hazırlanmıştır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır ve yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Hiçbir yatırım tavsiyesi içermediğini özellikle belirtmek isteriz. Şimdi hemen dünün piyasa kapanışına ve bugünün beklentilerine bakalım. Dün Borsa İstanbul'da bist yüz endeksi günü pek de hareketli geçirmedi, e, yatay bir kapanış yaptı. İşlem hacmi de doksan bir virgül dokuz milyar Türk lirasıyla son zamanların biraz şey altında kaldı sanki.
Evet, evet hacimdeki düşüş dikkat çekiciydi. Teknik olarak endeksin son dip seviyesinden yüzde yirminin üzerinde bir artışla, hani boğa piyasası dediğimiz e, yükseliş trendine girdiğini söyleyebiliriz aslında. Ancak dünkü harekette yıl içi zirvesini geçmekte biraz zorlandığını da gördük. Sektör bazında baktığımızda sanayi endeks yüzde sıfır virgül beşlik artışla pozitif ayrışırken bankacılık endeksi hafif satıcılıydı, evet.
Hmm, peki dün bazı önemli şirketlerin finansal sonuçları açıklandı ve genel olarak beklentileri aşmış görünüyor. Bu durum bugünkü piyasa açılışını olumlu etkileyebilir mi sizce?
Kesinlikle etkileyebilir. Yani beklenti o yönde. Özellikle endeks üzerinde ağırlığı yüksek olan Aselsan ve e, şey Türk Hava Yolları gibi şirketlerden gelen güçlü bilançolar önemli bir moral kaynağı oldu. Teknik olarak boğa piyasasına girilmiş olması da hani yaşanan geri çekilmelerin birer düzeltme hareketi olarak kalabileceği ve belki de alım fırsatları sunabileceği yönündeki beklentiyi güçlendiriyor diyebiliriz.
Anladım. Şirket haberleri tarafında da dikkat çeken gelişmeler var. Örneğin Alves Kablo cephesinde on milyar Türk lirasına kadar varlığa dayalı menkul kıymet ihracı kararı alınmış. Yani şirketin alacaklarını teminat göstererek borçlanması gibi bir durum, değil mi?
Aynen öyle, evet. Bir de Pegasus tarafında da ilginç bir adım var. Şirket Silikon Vadisi'nde yapay zeka odaklı girişimlere yatırım yapmak için bir milyon Amerikan doları sermaye ile Pegasus Airlines Ventures L P adında bir şirket kurma kararı almış. Bu, yani havacılık sektöründe teknolojinin ne kadar ön plana çıktığını gösteren stratejik bir hamle aslında.
Evet, oldukça ilginç bir gelişme. Perakende sektöründen de haberler var. Migros, Temmuz ayında yirmi altı yeni mağaza açarak toplam mağaza sayısını üç bin yedi yüz ikiye yükseltmiş. Bayağı bir büyüme hızı.
Hı hı, evet, Migros güçlü gidiyor. Ebebek tarafındaysa Temmuz ayında mağazaları ziyaret eden kişi sayısı geçen yıla göre yüzde sekiz artmış ama ilginç bir şekilde online ziyaretçi sayısında yüzde birlik bir düşüş yaşanmış.
Ha, o neden acaba?
Yani bu durum e, belki tüketicinin fiziksel mağazalara dönüş eğilimini gösteriyor olabilir veya online tarafta rekabetin arttığını da düşündürebilir. Perakendedeki bu farklı dinamikler e, takip edilmeli tabii.
Doğru.
Biraz da küresel piyasalara bakalım mı? Dün Amerika Birleşik Devletleri borsaları Fed Başkanı'nın değişebileceğine dair endişelerle düşüşle kapandı. Ama ekonomik veriler tarafında olumlu gelişmeler de vardı, değil mi?
Evet evet vardı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Haziran ayı ticaret dengesi altmış virgül altı milyar Amerikan doları açık vererek altmış iki virgül altı milyar dolarlık beklentiden daha iyi geldi. Hizmet sektörü satın alma yöneticileri endeksi yani P M I, o da elli beş virgül yedi ile beklentiyi aştı. Bu da hizmet sektörünün canlılığını gösteriyor aslında. Ama dediğiniz gibi bu veriler Fed belirsizliğinin biraz gölgesinde kalmış gibi görünüyor.
Hı hı. Peki Çin, oradan da iyi haber geldi sanırım. Temmuz ayı hizmet P M I verisi elli iki virgül altı ile hem beklentilerin üzerinde hem de son on dört ayın en yüksek seviyesinde. Bu küresel büyüme adına olumlu bir sinyal olabilir mi?
Kesinlikle Çin ekonomisindeki canlanma, yani küresel talep açısından önemli bir gösterge. Diğer yandan e, dünyanın en büyük petrol şirketi Aramco'nun ikinci çeyrek net karının yıllık yüzde on dokuz düşüşle yirmi iki virgül sekiz milyar Amerikan dolarına gerilediğini de belirtelim. Bu da enerji piyasaları için dikkate değer bir veri tabii.
Evet, not ettik. Ayrıca dün Dünya Bankası'nın Türkiye'nin elektrik dağıtım altyapısı için yedi yüz kırk sekiz milyon Amerikan doları finansman sağladığı haberi vardı ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in iki bin yirmi beş kalkınma hedefleri için sağlanan dış kaynağın yedi milyar Amerikan dolarına ulaştığı yönündeki açıklaması da önemliydi.
Evet, bu dış kaynak girişleri de piyasalar tarafından yakından izleniyor tabii ki.
Peki tüm bu gelişmeler ışığında bugün piyasalarda nasıl bir seyir beklemeliyiz? Ne diyor bülten?
Valla bültendeki genel beklenti bist yüz endeksinin güne alıcılı bir başlangıç yapacağı yönünde. Özellikle dün açıklanan ve beklentileri aşan şirket bilançolarının bu pozitif başlangıçta etkili olması e, bekleniyor. Küresel tarafta ise gözler Amerika Birleşik Devletleri'nde olmaya devam edecek. İşte Fed başkanlığına dair belirsizlik ve faiz indirim beklentileri piyasaların odağında olacak gibi duruyor.
Anladım. Bugün takip edilmesi gereken önemli bir ekonomik veri var mı takvimde?
Evet, bugün Türkiye saatiyle on yedi otuzda Amerika Birleşik Devletleri Enerji Bilgi İdaresi'nin ham petrol stokları verisi açıklanacak. Önemli bir veri. Akşam saat yirmide ise Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil ihalesi sonuçları gelecek. Bu veriler de piyasaların yönü üzerinde etkili olabilir.
Harika, çok teşekkürler. Bugünkü dokuz elli dokuzda piyasalara dair önemli başlıkları ve verileri ele aldık. Anlaşılan Borsa İstanbul'da güne pozitif bir başlangıç beklentisi hakim görünüyor.
Evet, öyle görünüyor. Kapanışta şunu bir düşünelim derim. Bir yanda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Fed belirsizliği piyasaları baskılarken, diğer yanda Çin'den gelen olumlu veriler küresel risk iştahını destekliyor.
Bu ikilem, yani bu zıtlık, Türkiye gibi gelişmekte olan piyasalara yönelik fon akışlarını önümüzdeki dönemde nasıl etkileyecek? Bu dengeyi izlemek ilginç olacak.
Kesinlikle üzerine düşünülecek bir nokta. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Harika ve kazançlı bir gün geçirmenizi dileriz. Yarın aynı saatte dokuz elli dokuzda buluşmak üzere.